Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni güzel bir sunucu tanıtacağım. Yeni değil de bilmiyorum ne zaman açıldığını ama sunucu çok iyi bu arada. Böyle oturma yerleri falan var. Burası lobisi, lobisi çok güzel. Şimdi hemen hızlı olsun. Hemen siteye geçelim. Sitesi arkadaşlar böyle dokuz kişi aktif oyuncular. Şurasını çok beğendim. Yorumlar var. Ben de az önce yorum yaptım. Sunucu mükemmel, son kalite. Market sistemi var. Burada kitler var. Kasalar var. Spawner, spawnerlar var. Şöyle alışveriş kısmında da krediler var. Normal sunucularda elli krediye elli T L ama burada elli krediye yirmi T L, yüz krediye elli beş T L gibi. Burası çok iyi. Şöyle ana sayfada başka neler var? Burada yetkili kadroları var. Sunucu bu arada yedi yirmi dört. Şöyle burada premium hesap gereklidir yazıyor ama o gerekli değil arkadaşlar. Discord'da da var, hemen göstereyim. Şu Boy S M P. Discord'un linkini, sunucu linkini falan hepsini açıklamaya yazacağım hemen şimdi. Lav yükseliyor da vardı bu arada ama yakında gelecek, o da çok güzel gelirse. Şöyle rehber kısmı var arkadaşlar. Oyunu bilmiyorsanız buradan öğrenebilirsiniz. Kit yazıp alabilirsiniz de ben az önce aldım. Kitler bu şekilde: taş kazma, taş balta. Bir de on altı tane ekmek veriyor. Tab, tab sistemi de bu şekilde. Taklar çok iyi bu arada, beğendim taklar. Şu an sunucuda dokuz kişi var. Aktif yetkili iki. R T P sistemi de vardı. Çok güzel bir R T P sistemi. Mesela dünyadan bir tane R T P çektim. Burası biraz sıkıntılı. Bende gitmiyor. Herhalde farklı bir sürümden girdim ben. Biraz bu açı hatta geldi. Böyle R T P attığınızda rastgele yerlere ve bunların Nether ve end sistemi de var. Çok güzel. Yani sunucu mükemmel. Son kalite. Gelebilirsiniz arkadaşlar sunucuya. Bekliyorum. Ben de oyunda olacağım. Yönetici de oyunda hatta. I P'yi açıklama kısmına yazarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.